Mazlumun yanındayız biz. Merhametliyiz, dirayetliyiz. Bizim liderimiz var. Bizim liderimizin adı Recep Tayyip Erdoğan. Kıymetli Cumhurbaşkanımıza elbette şükranlarımı sunuyorum. Onun atadığı bir valiyim ben. Onun atadığı bir valiyim ben. Her birinizi, her birinizi vallahi de tallahi de seviyorum. Allah aşkına seviyorum. Muhammed aşkına seviyorum. Sevildiğimi de biliyorum. Çünkü sevgi göstermek ister. Mevlana gibi ete ve kemiğe büründürmek ister. Eylemde olmalı, söylemde kalmamalı. O itibarla önce Allah'a, sonra bize emanetsiniz. Az önce buraya gelirken annelerimin elini öptüm. Onların yanına gittim. Kurban olurum o mübarek ellerinize. O gülümsemelerinize kurban olurum. Beni de sizin gibi bir anne yetiştirdi. Ben bir annenin, bir babanın, Allah Muhammed diyen bir annenin ve babanın evladıyım. Hızır yoldaşınız olsun. Toyunuz güzel olsun. Havli, cennet mekan, 2. Abdülhamid Han Hazretlerinin ulu fermanıyla, mübarek fermanıyla, abdestiyle ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek imzaladığı mührüyle var olan muhteşem bir değer.